24-28 bu Yöneylem'in, bu da ORK araştırma şirketinin anketi arkadaşlar. İki tane şey var elimizde. Anketimiz var elimizde. Yöneylem'den başlayalım. Sonra da ORK'a geçelim. Bu anket konusunda ama az önce söyledim. Yine söyleyeceğim. Bazı anketlerde arkadaşlar, şimdi dediğim gibi burada isim verip yani elimde bir kanıt vesaire data bir şey olmadığı için net bir şekilde konuşamayacağım ama çok garip sonuçlar görüyoruz. Yani atıyorum bir ankette diyorum ya, Muhibbi Güneş 5 kişiye katıl üyeliği hediye etmiş. Çok teşekkür ederim abi, canımsın, sağ ol. Bir ankette atıyorum mesela bir parti %10, ötekinde %20. İşte birinde atıyorum %3, ötekinde 0,2 falan gibi böyle. Bazılarının bazı partilere yakınlıkları falan var. Garip duruyor. Keşke yapmasanız, güvenilirliğinizi zedelemeseniz. Varsa güvenilirliğiniz. Söylemiş olayım. Şimdi de önümüzde bir ORK, bir de Yöneylem anket araştırması var. Yöneylem diyor ki, bu Haziran'ın son haftasında yapılmış. CHP diyor artık birinci parti oldu diyor. İddia ediyor. <clears throat> %27.7 ile CHP'nin birinci parti olduğunu söylüyor. Özellikle Haziran ayı içerisinde 1 2 1 yok bir şey. Değil mi? Bakayım, evet, Avrasya. Bu ne? Bir de objektif vermiş. Bunu görmemiştim. Objektif kimin ya? Bu da Avrasya anket paylaşmış. Okey. Evet, Avrasya şimdi bir de şey, Yöneylem paylaşmış. CHP'nin birinci parti olduğunu söylüyorlar. %27.7 ile artık AK Parti'yi geçtiğini söylüyorlar. AK Parti'nin oyununda %27'lere düştüğünü söylüyorlar. Yani evet, AK Parti'nin oyunun %30'un altına düştüğü artık bence bir kesin. Bence. Lakin 27'lere böyle sert bir düşüş yaşadım. Hani %3'lük, %2, ya bilmiyorum, 28-29 belki. Ama 27'ye de düşmüş de olabilir. Şaşırmam. Yani 25'e kadar esneyeceğini düşünüyorum zaten. Onu söyleyeyim. Dediğim gibi CHP %27.7 ile birinci demiş. İkinci sırada AK Parti var %27.1 ile. Üçüncü sırada %16.0 ile İYİ Parti demiş. Şimdi birazdan anlayacaksınız diğer ankete de baktığımda. HDP %10.4 demiş. MHP %8.2 demiş. Zafer Partisi %2.8. Yeniden Refah Partisi %2.3. Bu arada Yeniden Refah AK Parti'nin daha böyle ne diyeyim, AK Parti içerisinde daha sağa yakın, ama tabii ki sağda daha da sağa yakın kitleden oy çekiyor. 2 aydır en fazla üye kaydı yapan parti olmuş Yeniden Refah Partisi agalar. Yani hem Refah Partisi'nin adı hem işte Erbakan'ın oğlu vesaire. Bir de belli yerlerde, belli muhitlerde halka çok indiği söyleniyor. Yani sürekli esnafta, şurada burada sokaktalarmış. Bu yüzden hani orada da evet bir %2, %3 vesaire bir şeyler görebiliriz. Bilmiyorum tabii ya çok oy oranı yüksek bir şey olmadığı için, parti olmadığı için daha net bir şey de söyleyemiyoruz daha. Çok minimal oylar var çünkü oynamalar çok şey değiştiriyor. Yeniden Refah %2.3 demiş. Deva %2, diğerleri ise %3.7 demiş. Ork'taysa daha farklı bir tablo bizi bekliyor. AK Parti %27.1 demiş. Ork'ta AK Parti %27'de göstermiş. Yani özellikle Temmuz anketleri geldiğinde tabii ki daha net konuşacağız da. Çünkü Haziran işte nerelerde? 28'de falan bitirdi. İşte 26-27'lerde göreceğiz gibi duruyor AK Parti'yi devam ederse. CHP %24 demiş. Diğer ankete göre %3'lük bir oynama var. İyi Parti %22.1 demiş. Ya bu bana şimdi %20'yi şeyde görmüştük ilk. %19 küsür, %20 Konda'da. Konda olduğu için de biraz ulan acaba mı falan olmuştuk. Ondan sonra işte bazı anket şirketleri de buraya doğru çekmeye başladılar. Ama %22 hala çok yüksek geliyor. Çünkü birazdan CHP'yi yakalayacak. Hani tamam evet AK Parti'den ayrılan kitlenin İyi Parti'ye geçmesi bence de mantıklı. Yani daha sağda olduğu için muhalefetten tercihi işte Deva olur, İyi Parti olur falan filan. %22 çok yüksek yani bence. Ondan sonra HDP %7.6 denilmiş. Diğerinde 10 diyordu. HDP ile arada yine 3 puanlık bir fark var. Ki bu şekilde de gerçi barajın üstünde 7'ye düşürüldü baraj. Aklım ona gitti pardon. %7.6 yani HDP'nin bayağı oy kaybettiğini söylüyor. MHP %7, Deva %2.2, Gelecek Partisi %2 demiş. Gelecek için bence yüksek bir oy. Yani diğerlerine baktığımızda, diğer anketlerde falan baktığımızda.
Türkiye Değişim Partisi %1.8. Lan alır almaz ya %1.8. Alır mı lan? Diğer ankette ne diyorlar TDP'ye? Dur bakalım. Onu buraya koymamışlar. Ama bazı anketlerde ben de görüyorum böyle TDP %1.2, %1.3, %1.5 falan. Alır mı oğlum Sarıgül o kadar? Almaz ya. Alamaz değil mi? <laughs> Ha, kamera gitti yine. Yeniden Refah, pardon Büyük Birlik Partisi, özür diliyorum. Ha bak, Yeniden Refah buraya alınmamış. Diğer olarak verilmiş direkt. Büyük Birlik Partisi %1.7, BTP %1.7, Saadet %1.3, diğerleri %1.5 olarak verilmiş. Ork ankette. Bu arada alabilir, yıllarca Erdoğan'dan sonra en popüler lider çıkıyor. Ya bugün 2022 yılındayız. Yani bilmiyorum. Popülerliğinin var olduğunu şu an düşünmüyorum. Özellikle yani izlediği PR politikası ajansı artık kimle çalışıyor bilmiyorum ama hani evet erişimi yüksek olsa da ya şey diyor olabilir. Başkanım işte 1 milyon kişi görmüş falan, gördü de neyi gördü? Sarıgül'ün orayı burayı tokatlamasını gördü. Yani anladın mı? Arkadaşlar İYİ Parti ile alakalı daha önce konuştuğum diğer anket videolarında var. Ben İYİ Parti'nin daha yüksek göreceğini de düşünüyorum. AK Parti oy kaybettikçe. Hatta belki işte seçimden sonrası için bu daha çok olağan bence. Ama şu an %22 var mıdır? %22 çok yüksek geliyor şu an için açıkçası. Zafer yok. Arkadaşlar Zafer Partisi şimdi bazı anket şirketleri koyuyor sosyal medyada ses getirdiği için Zafer Partisi. Lakin hala seçime girme yeterliliği olmadığı için anketlerin çoğunda yer almıyor. Neden İYİ Parti'ye gider? Çünkü şöyle mesela bir örnek vereyim. Geçen bir arkadaşımla konuştum. Niğdeli. Mesela hani şey örnek yaşanmış aklıma geldiği için direkt bir örnek. Bunun üzerinden tabii ki bu koca şey açıklanamaz da. Mesela işte eskiden AK Partili adam AK Parti'yi destekliyor. Esnaf artık muhalefetten birine oy verecek ekonomi çok kötü olduğu için. CHP'ye oy vermiyor. Çünkü oturmuş bir CHP profili var o adamın kafasında.
İşte CHP önceden şöyle yaptı, CHP böyle yaptı. Hatta yani artık teröriste gidene kadar böyle daha aşırı sert radikal söylemler falan. Hani anladın mı? Orada işte bakıyor daha böyle sağda, daha milliyetçi bir taban falan İYİ Parti görüyor. O yüzden oraya yöneliyor. Mesela bunu şeyde görebilirsin. İşte İç Anadolu'da vesaire hani örnek verdik ya, belki de Karadeniz'de bunu görebilirsin. Bu yüzden yani. Ama ortalamaya baktığımızda AK Parti'nin düşüşü devam ediyor. CHP oylarını yükseltmiş. İYİ Parti oylarını da bayağı yükseltti. Bir önceki seçime göre konuşuyorum bu arada. Bir önceki genel seçime göre. Yani HDP olduğu yerde duruyor gibi diyebiliriz ortalama olarak. Yani az bir kaybı var. MHP gidiyor. Deva gelecek falan da yeni partiler zaten. O kadar milliyetçiyse neden bopçular oy vermiş? Ya biliyorsun milliyetçi kavramını onlardaki. Yani işte vatan, bayrak, millet falan o kadar yani. <laughs> Bu kadar. O tabandaki. Bu şekilde. En son bir de Sonar. Buna bakmamıştık. Bunlara zaten daha öncesinden bakmıştık. Temmuz anketleri daha gelmemiş. Sonar %32.3'lü AK Parti demiş. Çok yüksek veriyor. Bu Hakan Bey'indi değil mi? Sonar. Sonar sahibi. Yani şaşırmam. Hakan Bayrakçı, evet. AK Parti %32.3 demiş. CHP %23, İYİ Parti %19 diyor. HDP %7.5. Yani AK Parti kısmı dışında şeye biraz yakın aslında Orkun anketine. AK Parti çok yüksek görmüş. MHP %7.1, Deva 1.7, Zafer 1.3, Yeniden Refah 1.1, Memleket 1.4, diğerleri %5.5. Ama ben Konda'yı bilirim. Konda'nın bir daha anketi sızsa da baksak. <laughs> Ne yapıyor, ne ediyor. <clears throat> Kaldım başka. Bunu da bitirdik. Son bir şöyle tekrardan haberlere bakalım agalar neler atmış, ne var ne yok diye.